Bir, <clears throat> bir yıldız vardır bu dağlarda. <clears throat> Bir yıldız vardır bu dağlarda. Bir bakmıştım elimden balta almıştım sana. Yoksa ben aşık mı olurdum yavrum? Ben dağlara giderken bir kurşun düşürdüm yavrum. Bir bakmıştım ki aşık olmuştum yavrum. Bir bakmıştım elimden baltayı aldım. Yoksa ben aşık mı olurdum yavrum? Ben dağlara giderken elimden baltayı alamadım. Yoksa ben aşık mı olurdum yavrum? Ben dağlara giderken elimden balta almıştım. Yoksa ben elimden sopayı alamadım yavrum. Bir elimden bir kızı toprak alsaydım. Yoksa ben aşık mı olurdum yavrum? Bir türlü elime alamadım. Sana da bakmadım. Güzellikten bakılmıyor ya Rabbi. Bir sisi sokağa çıkarsan ayaklarının ayaklarından baltayı alamadım yavrum. İki türlü elma alamadım. Yoksa ben aşık mı olurdum yavrum? Haydi Allah'a emanet olun. Kurban olayım. Kut tutu kut kut. Allah'a emanet olun. Mua.